Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz için kuvvetli yağış uyarısı yapıldı. Meteorolojinin haftalık verilerine göre 20 Aralık Pazartesi'den itibaren İstanbul ve çevresinde sulu karın etkili olması beklenirken İDO ve Budo'da bazı seferler iptal edildi. Sarı kodlu yağış uyarısı yapıldı. Haberiniz ola.
Vallahi o seferlerin iptal edilmesi çok güzel. Zira ben Bursa şeyini gördüm. Araçlı vapurunu gördüm, o şeyi gördüm.
Evet.
Aman Allah'ım. İçeride bağıranlar, çağıranlar, kelime-i şehadet getirenler, tabii tabii geçen o fırtınalarda neler çekmişler.
Rüzgardan mı? Aa.
Yani nasıl bize müsaade ettiniz, nasıl bu seferleri düzenlediniz diye içeriden bağırmalar, çığırmalar göklere çıktı. Okuyanlar, bayılanlar, tabii bayılanlar da oldu. Ama şükürler olsun Bursa'mıza ulaştılar, limana ulaştılar, yolcularını bıraktılar. Aman dikkat edelim, bu işler ihmale gelmez.
Evet.
Hayır, belediye otobüsü bozulur ya da yanar ya da tutuşur, yolun kenarına çekersiniz maazallah.
Aha, tabii ama denizde olunca
Ama bu denizin ortasında falan bunlar şakaya gelen şeyler değil, dikkat etmek lazım. Şimdi bu haftanın sonuna kadar zaten yağmur var.
yağış.
Çok enteresan.
Ve çok soğudu hava birden, değil mi?
Bir anda 6-7 derecelik havalar var sanki. Ben üşüyorum yani İstanbul'da ilk defa bana şey yaptı yani içimi böyle beni üşüttü efendim.
Ben de üşüdüm. Kış kışı hissettirdi.
Bugün öyleydi en azından ama Cuma'ya kadar yağmur var. Çok güzel yağmur yağıyor.
Evet.
Öyle Akdeniz, İzmir falan gibi değil de böyle yedire yedire yavaş yavaş ama aynı zamanda sağanak böyle güzel bir yağmur yağdı. O devam edecek tahminlere göre hafta sonuna kadar. Demek ki 20'sinde sonra da efendim karla karışık yağmur bekleyeceğiz.
Evet, yağmur uyarısı verildi.
Evet.
Meteoroloji de yanılmıyor. Yani nadir yanıldığı oluyor. Yanılmıyor ve tedbirimizi alalım şimdiden.
Bence de hem tedbirimizi alalım ama bir taraftan da ben seviniyorum. Yani kışın mevsimlerin yaşanıyor olması, yaşıyor olmamız, kış gelecek, yaz gelecek mesela şeyler de var.
Tabii, evet.
Turizm için efendim hazırlıklar da var. Bir yeri geride bırakıyoruz. <clears throat> Uludağ'da kar var, Erzurum'da kar var. Çok önemli. Bunları da belirtelim. Bunlar çünkü yazın ve bahar aylarında yazın özellikle bize bereket olarak dönecek efendim.
İnşallah.
Vallahi çok güzel.
İnşallah. Yazı da yaz gibi yaşayalım, kışı kış gibi yaşayalım ama mevsimlerimiz hani artık sonbaharla ilkbaharı çok yaşayamıyoruz da eskisi gibi.
Hayırlısı uğurlu olsun. Tabii. <laughs> Tabii. İşte yeni kış geldi. Yani bugün aralığın 15'i mi efendim?
15.
Yanılmıyorsam 15'i, işte 5 gün sonra da karla karışık yağmur.
Kışın ortasında zemheri diye tabir edilen aylar, günler geldi.
Evet.
Yani tabii bir de zemheri iti şeklinde bir tabir var. Ne dolaşıyorsun zemheri iti gibi bugünlerde, çok <laughs> affedersiniz, sokakta, çarşıda, pazarda.
Ay duymadım, ilk defa duydum onu ben.
Bu eski sözdür, çok vardır. Sokaklarda bu kış günlerinde, bu havalarda gezenlere öyle derler. Kardeşim ne dolaşıyorsun zemheri iti gibi? Tabii o hayvanlar dolaşıyor.
Aha.
Yani hakikaten dışarıda yem ya da şu bu falan. Ama arkadaşım sen niye dolaşıyorsun? Havalar soğuk, ona göre falan. Dolaşma sokaklarda, hasta olacaksın. Bak nereye bağlayacağım, çok affedersiniz.
Heh.
Sağlık Bakanı'nın en önemli uyarılarından bir tanesi o. Sonbahar geldi, kışa girdik, kış mevsimini yaşıyoruz. Aman ha, bu mevsimlerde azıyor. Nitekim bakın 19'lara 18'lere doğru iniyordu rakam. Bir anda Covid-19 rakamları dün güne 21, tabloda 21 olarak çıktı, yükseliyor.
Çıktı, evet.
Dikkat edelim. Yani kış aylarında Covid-19 bulaşıyor. Onun için Sayın Sağlık Bakanı da ne yaptı? Orada ciddi bir şekilde dikkat çekti. Bu çok önemli bu mevsimde. Bakın siz bir laf ettiniz, ben 50 tane laf etmek zorunda kaldım. Neden? Çünkü hakikaten kışı yaşıyoruz.
Evet.
Sert bir anda bir havalar düştü, yağmurlar var, bazı yerlerde baskınlar var. İşte 20'sinden sonra İstanbul için biliyorsunuz sarı kodlu bir uyarı var. Karadeniz için de öyle, İstanbul için de öyle. Dikkat etmek lazım.
Evet. Çok dikkatli olmak lazım.
Demedi demeyin efendim.